Gürpınar'ın Taşnacak köyündeyiz. Buradaki sorunlardan biri elektrik sorunu. Köy halkı elektrik sorununu çözmek için kendi imkanlarıyla elektrik direklerini diktiler buraya. Beyaz eşyayı kullanırken bile bir eşyayı kapatıp diğerini çalıştırmak zorunda kalıyorlar. Köy halkı ise bir an önce elektrik sorununun çözülmesini istiyor.
Direkleri de hepsini kendi paramızla almışız. Yani bir devletin bir zerre kadar bir şey yok. on altı on yedi yıl önce bunu getirdik ve sonra köy çoğaldı.
Hı hı.
Mesela bir, iki, üç, dört, beş derken ev, evler çoğaldı. Evi de yıktık. Bu rüzgardan dolayı zaten giremedik o eve. Abone yapın, dedi, abone yapalım. Aslında köye elektrik gelsin. Abone yaptırdık. Hatta Hacı Kem iki tane abone yaptı. Salih de bir tane abone yaptı. Etti üç, Hakan da etti dört. Dört abone yaptık. Ona rağmen yine gelmedi. Yani yine bir çözüm zerre kadar yapıldı. Gitsem yine kandırılsak abone yaparım. Sıkıntı değil. Yaparım. Yine tel gelmezse. Öde ha öde. Sözlü olarak gittim görüştüm.
Evet evet.
Muhtarla, tabi dilekçe de yok.
Dilekçe de yok.
Muhtarlarla da konuştum. Dedim hani bu şeye bir çözüm bulun falan. Biliyorsunuz bu elektrikçiler. Bir tel görüyorlar, hemen fotoğrafını çekip direktmen ceza yazıyorlar. Kullanılmayan bir yer. Şimdi buranın resmini çekmişler. Burada elektrik yok.
Hı hı.
Sadece aşağıdan, oradan çekilmiş. E, bu geçen yazın şey olmuştu. Bu rüzgardan dolayı, bu fırtınadan dolayı bayağı bir etkilendik. Buranın da resmini çekmişler. Bu kabloların da resmini çekmişler. Bunların hiçbirinde elektrik yok. Bunlarda elektrik yok. Bunlarda
Ceza kesilmesinin sebebi burada kaçak elektrik var mı?
ka- kaçak elektrik olarak geçiyor bu. Buna karşılık da hani bu tellerin de bir çözümü olması lazım. Yani yapmaları lazım.